Öleceksiniz. Oo.
Dostum uzun zamandır bir savaş yapmıyorum. O yüzden silahlarımı yeni yıkadım. Nasıl olmuş?
Tamam, ne olur normal, ben alayım şunları.
Lan! Lan lan lan!
Teşekkürler. Şimdi ne yapacak şuna?
Ya. Tamam, zor yoldan halledelim.
Ee, bir de zor yol mu vardı? Ee, lan gel buraya.
Hop fake. Hadi ama dostum, bir süre sonra tükeneceksin.
Ee, ee, bu kadar eğlence yeter. Ölme vaktin geldi. Ha? Lan? Çalışmıyor. Lan!
Tükeneceğini söylemiştim.
Lan bırak! Kulaklarım!
Eee, Fatality.
Gö gözüm.
Ee, şöyle kenara gitsen. Hey.
Onu bulduk ama şey.
Ya, onun enerjisini sömürmüşler galiba. Seni Beyze götürelim. Siz gelirsiniz arkamdan herhalde.
Sanırım onu takip etmeliyiz. Ha?
Ee, tamam size benziyor olabilirim ama kesinlikle sizden çalmadım, tamam mı? Şimdi ölme bak. Ee, e.
E, sormayın, ben bile kim olduğumu bilmiyorum. Teşekkür ederim.
Ay sen çok yakışıklıymışsın.
Ee,
Hey hey, e, burada gözler bana bakıyor, tamam mı? Aa.
Ben gidip baksam iyi olacak.
hadi biraz daha oynayabiliriz kovboy.
Ya şakaları bu.
Hayır, sonrasını sakın söyleme. Lan tutamıyorum.
Yeter artık.
Lan.
Eh, işim bitti.
Ee, dinle dostum, arkadaş olabiliriz. Aa! Aa! Lan. Lan yapma. Allah. Tamam, bunu sen istedin. Lan! yedi nokta sekiz deprem.
Ne? Lan, lan. Bunu nasıl yaptın? Hayır, ölmek istemiyorum. Bırakın lan beni. Lan, bu ne? Elim sıkıştı. Lan, bırakın beni.
Ee, tam şuraya kazacağız.
Bırakın dedim.
Ay yine bütün iş bana düştü ha.
Lan sen gibisin.
İn beylerin.
Gözlerimi bundan faydalanıyorum.
Tam şurası. Delin.
Sence kurtulacak mı? Ee, hiç sanmıyorum, ben silahıma güveneceğim. La bırak lan beni. La. La.
Şu kısmı ayırayım da şiş kebap yaparız.
La. Sonunda özgürüm lan. La. Tam zamanında yetiştim değil mi? Aa.
Ee, aa, lan.
Ay bugün çok yoruldum.
Ne oldu bana?
Bütün işi ben yaptım zaten.
Tamam, ben gidiyorum. Görüşürüz.
Ee, e,
Vallahi on bir bölümdür yoksun ha. Sonunda seni kurtardık.
hayır dostum. Hiç yapasım yok.